Merhaba arkadaşlar, bugün McDonalds'a gelen Minecraft move oyuncakları açacağız. Bakalım. Ana, poşete bakın lan. <laughs> Poşete bakın arkadaşlar. Bakın. McDonalds. Dur bakalım. Ah, iskelet böyle. İkinci arı. Size de göstereyim. Böyle. Şimdi bunları açalım. İlk arıdan başlamak istiyorum. İşte başlıyorum. Başlamak istiyorum. Aç. Heh, çıktı. Bakın böyle. Bu bayağı daha çekti bu arada. Koydum. Üstüne böyle iskeleti açalım. Evet, iskelet de böyle. Aa bak. Nasıl? Ya bak şimdi bunun altındaki bar bunu, bunun altındaki kemik bunu. Kanalıma abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Bay bay.